Merhabalar efendim. Bugünkü yayınımıza hoş geldiniz. Allah işlerinizi rast getirsin, tuttuğunuzu kolay getirsin. Hayatın olumlu yönlerini görmeyi, eksikleri, yanlışları, olumsuzlukları da görüp tedbir üretmeyi ama ondan sonra olumlulara odaklanarak yol almayı Rabbim nasip etsin inşallah. Efendim bugün sizlere işlerimizi özenli yapmanın, dikkatli yapmanın, yaptığımız iş ne olursa olsun bizim imzamızı taşıyor olduğunun bilincinde olmamız gerektiğine dair kısa bir şeyler söylemeye çalışacağım. Efendim küçük yaştan itibaren her birimiz iş yapmaya alıştırılırız annelerimiz tarafından. Suyu getirmek, evi süpürmek, bir yemek koymak, bir ütü yapmak, bir marketten bir şeyler almak gibi küçük küçük başlayan işler hayatın tümünü yapabileceğimiz bir olgunluğa bizi taşır. Önce yaşımıza göre, sorumluluklarımıza göre ufak tefek işler yaparken, yaşımız büyüdükçe, biz olgunlaştıkça, hem fiziki olarak güçlendikçe, hem akıl olarak büyüdükçe bizim yaptığımız işler de kendi sorumluluklarımıza paralel büyür. Annelerimiz, babalarımız bize bir işi yaparken mutlaka onu özenli yapmamız gerektiğini söylerlerse bizler de onu özenli yapma konusunda titiz davranırız. Bir işi yapmak önemli. Özenli yapmak daha önemli. Bir işi bitirmek önemli. O işin hakkını vererek bitirmek daha önemli. Bir işi ele almak önemli ama ele aldığımız işi tam da olması gerektiği gibi ince ince, detaylı ve yapılması gereken şekliyle yapmak daha önemli. Bir sorumluluğu almak önemli ama o sorumluluğu severek, isteyerek yapmak daha önemli. Bir işi üstlenmek önemli ama o işi yaptıktan sonra başa kalkmadan ve şu kadar zaman emek verdim, bu kadar zaman uğraştım, sen bunun kıymetini bilmediğin gibi böyle şeyler söylemememiz gerektiğinin yanında yaptığımız işi gözümüzde büyüterek ben şu kadar emek verdim diye sanki olmaması gereken bir şeyi yapmışım da fazladan bir çaba sarf etmişim gibi yaptığımız şeyi büyüterek <clears throat> kendi gözümüzde de normalini de, yani bu kadar özenmesek de olabilirdi ama ben özellikle özendiğim gibi bir anlamla zihnimize çelme takmayalım. Bu da bizim için çok önemli. Ve kendimize şunu söyleyelim. Ben yaptığı işi en güzeliyle yapmayı hak ediyorum. Bir mektup yazılacak, en basit. Onu en güzeliyle yaz. Bir alışveriş yapılacak. Onu dikkatli, özenli seçerek Olması gerektiği gibi yap. Bir örgü örülecek. Öyle güzel ör ki sanki elden çıkmamış gibi olsun. Bir yemek yapılacak. Mutlaka, mutlaka eskiler Ettehiyyatü'yü okurlardı. Bereketli olsun, lezzetli olsun diye. Okuyarak yapalım, sevgimizi katalım. Ve yaptığımız işi isteyerek yaptığımızda ve yaptığımız işin bizim kimlik kartımız olduğunu düşündüğümüzde yaptığımız işin bizi tanımladığını göreceğiz. Ve ben iyi tanımlanmak istiyorum. Benim elimden işin iyi çıkması ve benim dinim bana diyor ki yaptığı işi iyi yapanları Allah sever. Dinimin bu sözüne uygun hareket etmek anlamına gelir benim için. İşimi iyi yapmam. İşimi iyi yapmam benim o işe dikkatimi vermemi, odaklanmamı, o işi nasıl yapacağımı düşünmemi, o işi iyi yapmak için emek sarf etmemi, o işi iyi yaptıktan sonra Allah'ım şükürler olsun elimden bu iş elimden geldiği kadar iyi bir şekilde çıktı diye şükretmeme vesile olur. Bir işi özenli ve dikkatli yapmak insanı geliştirir. Dikkatini artırır, konsantrasyonunu artırır, isteyerek yaptığı için, motivasyonla yaptığı için elimizdeki iş sıradan olabilecekken sıra dışı ve güzel olur. Bir yemeği, bir masayı severek, isteyerek süslediğinizde basit bir şey koyarsınız, obje orayı böyle çok şık bir hale getirebilir. Kenarına bir çiçek koyarsınız, bir süslü tabak getirirsiniz ya da sade bir tabak getirip üstünü meyvelerle süslersiniz. İşini özenli yapmak hem ibadet hem de benim kendimi sevdiğim, kendime değer verdiğim, iyi işleri yapmayı kendime layık gördüğümün de bir ifadesidir. Ben işimi iyi yapmayı hak ediyorum. Ben ya bu ne güzel olmuş dedirtmeyi hak ediyorum. İnsanların da bir işi yaparken severek, iyi bir şekilde ve başkalarının da beğeneceği şekilde yapmalarına, zihinsel olarak hazırlıklı olmalarına yardımcı olmayı seçiyorum. İnsanlara görsel bir şölen sunmayı seçiyorum. Ellerine sağlık ya bayıldım bu ne güzel olmuş denmesini seçiyorum. Ben kendimi önemsiyorum. Yaptığım işin benim eserim olduğunu biliyorum. İnsanlar, daha doğrusu insanlar demeyeyim, hepimiz marka şey anlamında değil, lüks anlamında değil ama markaların bir özellikleri vardır ve genellikle tercih ederiz. Mesela Şimdi burada isim vermeyeyim de. Diyelim ki bir ayakkabı firması var. Ne diyelim ismine? Siyah diyelim. Siyah diye bir, böyle bir şey de var mı bilmiyorum da şu anda aklıma geldi. Bir ayakkabı firması var, siyah. Onun bir tarzı var. En küçüğünden en büyüğüne kadar ayakkabıları kendi tarzına göre yapıyor. Bir dikiş biçimi var, bir renk seçimi var, bir model seçimi var. Çocuk, genç, yetişkin, işte hanımefendilerin, beyefendilerin yaşlarına, cinsiyetlerine göre belli bir standartları var ve o standartlara göre yapıyorlar. Diyelim ki bir firma, A firması, dünyanın kaç yerine şube açarsa açsın aynı rengi, aynı logoyu, aynı raf biçimini, aynı satış elemanlarının giyimini, aynı tarzı götürüyor. Ben yine bir firmanın çalışan işçilerine 3 ay çalışacaksa 11 gün eğitim verdiğini öğrendim. Ve bu beni çok etkiledi. 3 ay çalıştıracak, 11 gün eğitim veriyor, kurum kalitesini sürdürmek için. Bunların tamamı maddiyat için. Kendi markalarını oluşturmuşlar. Bu markanın standartlarını düşürmemek için. Kendi markalarının kalitelerini belli bir seviyede tutmak için bunu yapıyorlar. Ya ben? Benim kalitem nerede? Benim standardım nerede? Ben kendime hangi standartları koymalıyım ki o standartların dışına çıkmayayım? Ben nerede bulunursam bulunayım, sözlerim değişmemeli, davranışlarım değişmemeli, insana muamelem değişmemeli. Nereye gidersem gideyim, nereye gidersem gideyim, o kalitenin dışına çıkmamalıyım. Ve ben ancak böyle kendim olabilirim. Ve ben ancak böyle ayakta durabilirim. Ve ben ancak böyle kendimden memnun olup, Allah'ım şöyle bir imtihanla karşılaştım, ahlakımı bozmadan oradan çıkabildim. Şöyle şöyle sataşmalar oldu, onlara uymadan yolumu bulabildim. Şöyle bir dar boğazdan geçtim ama senin lütfunla, ikramınla ben onlara benzemeden oradan ayrıldım diyebiliyorsam eğer, bu benim için inanılmaz büyük bir lütuftur, Rabbimin ikramıdır.
Baskı, yani benim canımı sıkacak, moralimi bozacak ve duygularımı bastırarak benim yanlış davranmama sebep olabilecek ağır sözler, ağır ithamlar zihnimdeki algının tutup bırakmayacağım değerlerimin ne olduğuna göre ortaya çıkar. Ve diyelim ki zor bir, sıkıntılı bir diyalog içindeyim. İzninizle bu diyaloğun hani nereye gideceği belli gibi duruyor. Ben bu süreci bu şekilde ilerletmek istemiyorum. İzninizle bana müsaade deyip bir hanımefendi gibi, bir beyefendi gibi tarzını bozmadan, ağzındaki sözleri, şu ana kadarki çıkardığı güzel, nezih sözleri bozmadan, karşısındakinin seviyesine düşmeden, ahlakı yara almadan ve daha sonra tüh ben bunu söylemezdim, niye söyledim diyeceği pişmanlıkları yaşamadan, yaşamaması için oradan ayrılması Allah'ın bir ikramıdır. He, o öyle denmez, böyle denir demek de mümkün. O zaman o çamurda benimle mücadele ediyorsa ben de hop çamura atlıyorum demektir. Ne gerek var? Ben temizim ve temiz kalmak istiyorum. Ben iyiyim ve iyi kalmak istiyorum. Birilerinin ne dediğinden ziyade kendi dediğimin ne olduğuna önemsiyorum. Birilerinin bulunduğu ortamda, bulunduğu durumda ne yapıyor olmasından bağımsız olarak ben ne yaptığımı önemsiyorum. O yüzden de ben kendime de özenli davranmayı seçiyorum. Yaptığım işi özenli yaptığım gibi, yapmam gerektiği gibi, konuştuğum zaman sözlerimi, yürüdüğüm zaman yürüme biçimimi, davrandığım zaman davranma biçimimi kalite yapmak istiyorum. Ben buna değerim. Ben bir adeta marka olmak ve kalite standardımı her zaman üst düzeyde tutmak istiyorum. Rabbim açık çek veriyor, isteyin vereyim diyor. Ben Rabbimin yaratma şanına uygun en iyi pozisyonda olmayı seçiyorum. Bunu bana nasip etmesi ve bunu benim sürdürebilmem için Rabbimin yardımını diliyorum. Ve sürekli büyük fotoğrafı gözümün önünde bulundurup, Ya Rabbi benim yolculuğumun böyle olmasını istiyordun. Benim böyle bir insan olmamı istiyordun. Ben bunu bu şekilde sürdürmek istiyorum. Sen bana yardım et diyeceğim.
Kavli ve fiili duamla, niyet tutup sadaka vererek, gece teheccüdlerde secdede yalvararak, namazlarda dua ederek, Ya Rabbi beni bana bırakma. Ben senin varlığımdan, amellerimden, ahlakımdan razı olacağın bir pozisyon için sana yalvarıyorum. Bunun talipçisi ve takipçisi eyle demek istiyorum. Rabbim bunu kabul etsin. Başkalarıyla iletişimimizde ve başkalarına iletişimimizde yaptıklarımız bizim kimlik kartlarımızdır. Kendi kalitemizi oluşturalım ve kalitemizi koruyalım. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.